Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Heyecanlıyız. Bekliyoruz. O güzel an yaklaşıyor. Karabağ. Biraz sonra sizlere Karabağ ekseninde Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye, İran, Rusya, Amerika neler oluyor, neler bitiyor. Çok hareketli günler, beklediğimiz, özlediğimiz, devamlı olarak sizlere anlattığım günler yaklaşıyor. Karabağ, Zengezur komple azat olunacak Allah'ın izniyle. Önce dünyadan küçük küçük haberler, ardından bodoslama Azerbaycan, Türkiye, dünyadan haberler. O zaman ne diyoruz? Bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. İlk olarak Amerika, Arap Yarımadası arasında farklı bir antlaşma gündeme geldi. Amerika, Suud ve BAE arasında devasa bir tren yolu hattı yapılacak. Kime karşı? Çin. Çin'i durdurmak için, Çin'in İpek Yolu projesini, yeni İpek Yolu projesini engellemek için Amerika, Suud'dan, BAE'den, Bahreyn'den, Kuveyt'ten, Umman'dan geçecek devasa bir demiryolu hattı oluşturmaya çalışıyor. Ve bu hat sadece oralardan değil, oradan çıkacak, Avrupa'ya kadar uzanacak. Acaba bu hat Türkiye'nin üzerinden mi geçer? Böyle Avrupa'ya giden başka bir karayolu olmadığına göre Türkiye, İstanbul, oradan hop Avrupa. Bakalım ne olacak? Ama ve lakin Çin'in buna nasıl bir karşılık vereceği merakla bekleniyor. Çin'de bakarsınız farklı bir demiryolu projesi duyurur. Duyurur mu? Duyursunlar canım, onlar duyursunlar, biz yolumuza bakalım. İngiltere, Kıbrıs, Türkiye ekseninde bu defa değişik bir hamle geldi. İngilizler evet planlarını ilerletiyorlar. İngilizler bu defa farklı bir taktik uyguluyorlar. İngiltere eski Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada Kıbrıs ekseninde farklı bir yolu düşünmemiz gerektiğini söyledi. İngilizler neyi düşünüyor? İki devletli çözüm. İngiliz eski Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada artık Kıbrıs Rumları ve Kıbrıs Türkleri arasında bir çıkmaz yaşanıyor. Bu çıkmazı aşmanın en net yolu iki devletli çözümün İngiltere tarafından da konuşulmaya başlanmasıdır. Biliyorsunuz sevgili dostlar, Türk Devlet Haklı bir karar aldı ve son 3-4 yıldır, 5 yıldır ne deniyor? Kıbrıs'ta artık federasyon çatısı, federasyon görüşmeleri olmayacak. İki devletli çözüm olacak. Hani önceden neydi? Dışarıda tek bir devlet, içeride iki ayrı kurucu devlet. Kıbrıs Rum Devleti, Kıbrıs Türk Devleti. Artık bundan son. Türk Devlet Haklı diyor ki artık Kıbrıs'ta iki devletli çözüm olacaktır. Federasyon, mederasyon gomdük. İngilizler de bunu konuşmaya başladı. İngilizler bunu konuşuyorsa evet, yakın zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekseninde çok daha farklı bir hamle gelebilir sevgili dostlar. Haydin bağlım hayırlısı. Kıbrıs'ı, Kıbrıs Türklerini, Kıbrıs Türk Devleti'ni dünya tanıyacaktır Allah'ın izniyle. O zaman devam.
Kıbrıs Türk Devleti'ni dünya tanıyacaktır dedim ve can kardeş Azerbaycan'dan büyük müjde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması yolunda mükemmel bir hamle geldi Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev'den. Aliyev yaptığı açıklamada Bakü'de düzenlenecek olan Türk Devletler Teşkilatı zirvesine her halde tabii ki mutlaka Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı dalgalanacaktır dedi. Elhamdülillah. Önemli. İlk kez Azerbaycan liderliği bu kadar üst perdeden konuşuyor ve şuraya bir atış. Azerbaycan basını diyor ki bu önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağının dalgalanması, ardından Hankenti, Zengezur koridoru buraların temizlenmesi, harbin, yeni harbin bitmesi ve onun ardından ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Azerbaycan tarafından tanınmasıdır diyor. Haydi inşallah, haydi inşallah, haydi can kardeş Azerbaycan. Ama Azerbaycan'ın dediği gibi önce mahallede bir temizlik yapılacak. Karabağ'da kalan bu daşnak sürüleri temizlenecek. Zengezur koridoru, Zengezur bölgesi komple azat olunacak. Ben sizlere bunu yıllardır söylüyorum. Koridor moridor dinlemeyiz. Yol mol dinlemeyiz. Zengezur bölgesi komple ama komple bizimdir. Can kardeş Azerbaycan'ın misak-ı milli toprağıdır. Ne daşnağı ne Persi. Topunu oraya gömerik Allah'ın izniyle. Karşımıza çıkmasınlar. Haydi bakalım, Azerbaycan'ın Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıması demek ne demek sevgili dostlar? Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve diğer diğer devletlerin peşi sıra Pakistan, Katar, Libya, Somali, Türkiye dost ve kardeş hangi devlet varsa hepsinin peşi sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıması demektir. Hepsi sıraya girecektir. Haydi Azerbaycan, haydi can kardeş Azerbaycan, aç yolu, açacaksın da inşallah. Devam. Ermenistan dedim, Kıbrıs dedim ve şimdi Ermenistan Dışişleri Bakanı Kıbrıs Rumlarını ziyarete gelecekti. Ama <laughs> gelemiyor. <laughs> Gazı bitti. Ne oluyor? Ermenistan Dışişleri Bakanı Kıbrıs Rumlarına yapacağı ziyareti acil olarak iptal etti. Azerbaycan ordusu, kahraman Day Muzaffer Azerbaycan Türk ordusu Ermeni sınırına yığınak yapıyor. Azerbaycan bizi komçürtecek korkusuyla tüm programı iptal etti. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı. Ermenistan'da acil toplantılar yapılıyor, acil zirveler yapılıyor. Paşinyan, Ermenistan Başbakanı şuna hazırlanıyor. Rusya out, Amerika in. Hı? Nasıl? Anlatacağım. Ama ve lakin Ermenistan da yığınaklarını yapmaya devam ediyor. Seferberlik ilan etti ve Azerbaycan sınırında harekata geçeceği 4 farklı bölge konuşuluyor. Bir taraftan Zengezur, diğer taraftan Laçin, o bir taraftan Kelpecer ve diğer taraftan Sadak bölgesinden Azerbaycan'a karşı Ermenistan Daşnak sürüsü bir harekat başlatabilir. Gelin ulan gelin. Topunuz gelin. Topunuzu top gibi sektirmezsek ta 2020'de yaptığımız gibi yine çok daha özellerini, güzellerini yapacağız. Sizler hiç mahcup eder miyiz canım? O kadar daşnak gelmiş. Herhalde bunları top top havalarda hoplatucuk.
Bir taraftan Ermenistan sınırda asker toplamaya seferberliğe devam ediyor. O bir taraftan can kardeş Azerbaycan kahraman daim muzaffer Türk ordusu 2020'deki 2. Karabağ Harbi'nden bu yana en kalabalık orduyu yiyor. İnanılmaz derecede Azerbaycan ordusu Ermenistan sınırına boydan boya. Bakın sadece Zengezur bölgesi değil. Zengezur'dan tut, Laçin'den geç, oradan yukarılara kadar inanılmaz derecede yığınak yapıyor Azerbaycan ordusu. Bu defa büyük, çok büyük dalacak. Ama o büyük <laughs> rahatlayacaklar. Paşinyan bu harbi, yeni harbi istiyor dedim. Paşinyan'ın amacı sevgili dostlar Karabağ'ı geri almak değil. Paşinyan'ın amacı bambaşka. Sizlere az önce değinmiştim. Rusya out, Amerika in. Evet. Moskov askerini tamamen Ermenistan'dan çıkarmak istiyor Paşinyan. Yerine Johnny askerini koymak istiyor. Bu eksende Putin Türkiye ile Azerbaycan'la çok daha yakın adımlar atabilir. Karabağ noktasında tamamen bizim önümüzü açabilir ve der ki alın, komple alın, canınız nereye çekerse gelin alın der mi? Evet, bu oraya doğru gidiyor. Halihazırda ilk kez yapılan Amerika ve Ermenistan arasındaki askeri tatbikatlar ve Amerika'dan öncü birlik olarak çok özel 85 adet Amerikan Johnny'si, Amerikan askeri Ermenistan'a geldi. Yerleri inceliyorlar, sınırlara bakıyorlar, üslere bakıyorlar. Ermenistan'da bulunan Rus üslerini inceliyorlar. Evet sevgili dostlar, Amerika öncü birliklerini Ermenistan'a gönderdi. Putin bunu Paşinyan'a çiğ çiğ yedirir. Yedirsin, yedirsin. Ayrıca Ermenistan Amerika arasındaki ilk kez yapılan tatbikat demişken İran'dan da Amerika'ya cevap geldi. Evet, Ermenistan'a iyi ki geldiler. Tatbikat güzel yapılır babında sessizce İran Amerika'yı, Ermenistan'ı izliyor. Ve İran tarafından yapılan açıklamalarda asla ama asla Zengezur bölgesinde Azerbaycan askeri kabul etmeyiz. Türk ordusunu kabul etmeyiz. Müdahale ederiz. Müdahale eden gel ulan, gel de boyunun ölçüsünü al. Ne oluyor? İran ordusuna Azerbaycan'a saldırı emri verildi. Hazır olun. Her an ama her an Azerbaycan Zengezur bölgesine giriş yaparsa Ermenistan'ı korumak için Azerbaycan'a saldırın emri İran ordusuna verildi. Pers kafası. Karşımıza dikiliyor sevgili dostlar. Türkiye birinci ağızdan gidip Hakan Fidan Dışişleri Bakanımız İran'da onların yüzüne karşı bakın karşımıza çıkmayın. Biz kararı verdik. Azerbaycan Zengezur'u komple azat edecektir. Hankendi bölgesinde bulunan ayrılıkçı daşnak kafalılar temizlenecektir. Sakın ola İran karşımıza çıkma denildi. Ama İran'dan cazgırlıklar devam ediyor. İran yeri göğü inletiyor. Olamaz, izin vermeyiz. İHA'larımızı, SİHA'larımızı, jetlerimizi kaldırdık. Tanklarımız sınırda, ordumuz sınırda. Azerbaycan'a karşı her an harekete geçebilir. Tehditleri İran basınında.
Haydi bakalım. El mi yaman, bey mi yaman göreceksiniz. Kolay mı olacak? Kolay olmayacak sevgili dostlar. Zor olacak ama Allah'ın izniyle tüm zorlukları aşacağız. Evelallah. Ve İran propaganda makinasının yeni resmi yayınlandı. Arkada görüyorsunuz. <laughs> Ulan bu Pers kafası. Acemler ne yaptıklarını biliyorlar mı? Bilmiyorlar ama bunlar böyle animasyon, resim, onu bunu çok severler. Aha da montaj resimlerden biri daha. İran dünyanın padişahı gibi ortaya oturmuş. Sağında Rusya, solunda Çin ve karşısında dünyanın diğer ülkeleri diz çökmüş. Hani içinde Amerika'sı, Suud'u, osu busu var. Azerbaycan ve Türkiye'de diz çökmüş. Ula kahraman, daim muzaffer Türk ordusu. Bizler ancak ve ancak Allah'a baş eğen aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Ey Pers! Kim diz çöker, kim diz çöktürür göreceksin. Bizler ki Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasa bizimle beraber yürüyen milletler. Ulan Pers, göreceksin bakalım dizi kim çöküyor. İran basını diyor ki Şahit 171, yani Şahit 171 nolu İHA'mızı kaldırdık, SİHA'mızı kaldırdık. Bizim Anka 3'e benziyor. <laughs> Türkler bunu gördü, Azerbaycan bunu gördü, korkudan saklanacak delik arıyor, diz çökecek önümüzde. Propagandasını yapıyor İran basını. Şuna bakın. İran'ın Şahit 171. Hani şöyle derme çatma bozma bir şey. Uçuyor mu uçmuyor mu belli değil. Uçuyordur yani, mutlaka uçuyordur. Pır pır vardır. Ama ne kadar görev yapıyor, ne kadar irtifada gidiyor, nerelere gidiyor, ne kadar saat havada kalıyor bilinmiyor. Boyu zaten görüyorsunuz. Öyle 3-4 metre boyunda bir şey. Yanında insan bak şöyle bir göz kararı kıyaslayın. Ama ve lakin şuna bir gösterelim bakalım bizim TUSAŞ'ımızın Anka 3'ünü. Hı? Gör. Anka 3'ün testleri devam ediyor. Anka 3 ama biz sizlere önce bir kızıl elma tattıracak. Kızıl elmayı gösterme ha. Tamam. Kızıl elma yetmez. Ankalar, TB2'ler, TB3'ler, Aksungurlar, Akıncılar. Daha daha neler neler. Kargular, kamikazeler. Öyle sürprizlerimiz var ki ebücünün topunun aklını alacak, aklını. Pers, kendine çok güveniyorsun da. Güney Azerbaycan, Tebriz, kardeşlerimize selam olsun. Hazırlanın. Sizler de devletinizi kuracaksınız inşallah. Hele önce şu Zengezur bir halledelim. Ondan sonra sıra Güney Azerbaycan. Ve son dakika Türkiye'den, İsrail'den Azerbaycan'a sır kargolar gitmeye devam ediyor. Harıl harıl askeri kargo uçakları. İnanılmaz. Sevgili dostlar, bu kadar bir sevkiyat gözükmedi. Azerbaycan basınına yapılan açıklamada Türkiye'den bize yeni İHA'lar, SİHA'lar geldi. Yeni bayraktarlar, yeni farklı farklı unsurlar geldi denildi. Sadece bu kadar.
Acaba neler gitti? Hani kurallar zaten var, sancaklar zaten var. Yeni ürettiğimiz roketler, füzeler, daha daha neler neler. Hepicinin bir testini yapacağız canım. O kadar da ürettik yani. Test yapmazsak olur mu? Olmaz. Azıcık şöyle daşnak uçuralım bakalım. Pers tıpalayalım, pambıklayalım. Yeni Türk teknolojileri, yeni yeni testler, yeni yer Zengezur. Türkiye'den, İsrail'den Azerbaycan'a vızır vızır askeri kargo uçakları boş yere uçmuyor. İçleri dolu dolu gidiyor. Ve dün Azerbaycan Başkan Yardımcısı Aliyev yardımcısını acilen İsrail'e göndermişti. Türkiye, Azerbaycan, İsrail üçlü ittifak ve bu çıkışla beraber İsrail'den kargo uçakları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerinden geçiyor ve ayrıca İstanbul'a geliyor. İstanbul'dan dönüp hop Azerbaycan'a gidiyor. Önemli. Hani boş göndermiyoruz. Gerekli bir şeyler varsa içine de koyup gönderiyoruz. O kadar yol gidiyor uçak. Zengezur açılacak. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türk dünyası birleşecektir inşallah. Ey Pers, ey İran, sen sanıyor musun ki Azerbaycan yalnızdır? Azerbaycan demek Türkiye demek, Türkiye demek Azerbaycan demek. Kardeşlerimizin sonuna kadar, kıyamete kadar yanındayız inşallah. Ve dahi Türk dünyası Azerbaycan'ın yanındadır. Son 48 saat iddialar bu yönde. Azerbaycan ezecek. Ey Daşnak, ey Pers, çıkma karşımıza. Çıkarsan bu defa 2020'den çok daha farklı yapacağız. Bu defa çeşit çeşit tıpalarımız var. Daşnak uçuranlarımız var. Daha daha ne pambıklar var ne. Oho, bizimkiler yaptı canım, bizim yiğitler neler yaptı neler. Fransa, Amerika Ermenistan'ı pışpışlıyor. Ermenistan zaten Rusya'dan kurtulmak için bu harbi tekrardan başlatacak. Başlatacak ki Kolektif Güvenlik İşbirliği Örgütü'nden çıksın. Rusya'ya bağlı olduğu örgüt var ya, ve ardından Amerika'nın, NATO'nun, Avrupa'nın şemsiyesi altına girsin. Ve böylece Amerika Rusya'ya ikinci cepheyi açmaya çalışacak. Nasıl ikinci cephe? Birinci cephe Ukrayna-Rusya ve ardından Ermenistan-Rusya cephesini açmaya çalışıyor. Amerika, İngiltere, Avrupa. Bakalım Rusya buna nasıl cevap verecek ki Rusya için çok çok işlerin kötüye gitmesi demek. Ukrayna'dan sonra yeni cephe Ermenistan Rusya'ya karşı olur mu? Olur, olur. Rusya, Moskov bakalım nasıl bir karşılık verecek. Ama ve lakin ne yaparlarsa yapsınlar hepsi birbirine girsin. Bizim yolumuz açılsın ve dahi açılacaktır da Allah'ın izniyle. Çünkü durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Ey küffar, istediğin kadar bir araya gel, istediğin kadar toplan. Siz hepiniz biz Türk. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.